Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Alina var. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ya Mami dur bir kardeşim, video girişindeyim. Gençler biliyorsunuz zaten yani değişik değişik konseptlerle video çekmeye çalışıyorum. Bu videoda bayağı güzel eğleneceğinizi düşünüyorum daha doğrusu. Yanımda Alina var. Dur ben hatta Alina'ya bir merhaba diyeyim, size videoyu orada anlatayım. Alina hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün kızları tavlıyoruz mu beraber?
Yani kardeşim yani.
Gençler bu arada Alina'nın da YouTube kanalı kapanmış.
<laughs>
Yeni kanalını da açıklamaya bırakırız. Bir takip ederseniz seviniriz. Değil mi Alina Hanım?
Teşekkür ederim.
Şimdi bayrak atacağız. Doğru mudur? Sen erkek mi düşüreceksin, kız mı düşüreceksin?
Aynen. Sen mi atacaksın? Bence dur bakalım hangisi denk gelirse. Sen at bir bayrak.
Tamam bir dakika. İddialı olsun. Instagram ya da WhatsApp alalım. Yani ya numarasını alalım ya da Instagram'ını.
Ben Instagram'ını alırım bu arada, easy.
Tamam ben de Instagram'ını almayı oynayacağım. Yavşıyoruz değil mi?
O zaman ikimiz de bak yavşayacağız.
Bak yavşıyoruz.
Oo nasıl hem de.
Hadi kayıt alırlarsa TikTok'a düşersek.
İşin ucunda Instagram var. <laughs> Düşünsene.
<laughs> Gençler neyse.
At hadi. Sen mi atıyorsun ben mi atıyorum?
Ben atıyorum.
Sen at da kız gelsin. Ben atarsam erkek gelir şimdi.
Aa, bir dakika sen atsan daha iyi olur aslında. Alina sen bayrak at ya.
At ya.
Alina bayrak atsana.
Ben attım.
Gürü ananı avradını ban yedi sana.
Attım attım. Aha emülatör geldi. Lilze. Liz. Oy bakayım dur. İsimleri güzele benziyor.
Gençler hoş geldiniz.
Yok.
Merhaba.
Oo. Yaşlar kaç?
Yaş 31 abi.
Çok mu komik?
Güzel.
17.
Oo tamam.
Güzel. Diğeri kaç yaşında?
17.
17 kurtarmaz kardeşim. Keşke 32 deseydim.
Silivri soğuktur kanka sen sal.
O da 31.
32 mi?
O da Abi yayında mısın Alina?
Yok yok.
Abi yayında mısın? Alina ne?
Abi yayında mısın? Abi aynen.
Abi. Aynen abi.
Değiştir ya.
Alina abi oldu.
Abi.
Yani Alina abi yakışıyor.
Alina yok ben sarmadı.
Ya,
Yok yok.
Al ben sana odayı vereyim.
Aman.
evet.
Oğlum at şöyle ne konuşturuyorsun ya.
Ayıptır ya.
Oğlum kız yok mu hiç Timur?
Ne?
Bir kız yollayın kardeşim buraya ya.
Abicim hiç kız denk gelmiyor. Bu ne ya?
Abi, abi.
Ben atıyorum bayrağı yine denk gelmiyor. Timur Bey yaş kaç acaba?
14 abla bir dakika atma ne olur.
14 mü?
14 mü? Ablişim sen sütünü iç de yat ablam. Bak buralar birazdan tehlikelenecek.
Timur abim ne yaptın? Oğlum bir kız... Bir dakika. Bu erkek mi kız mı?
Aha.
Oo. Oo.
Sakin ol. Sakin ol.
Fake olma ihtimali benim bayrağıma geldi.
Deniz Hanım. Bir dakika şimdi. Deniz Hanım mikrofon var mı?
Öptü.
Bak erkek kesin erkek mikrofon açmıyor.
Yani birkaç da kesin erkektir bu arada.
Mikrofon açsana bir. Lan bu montaja benziyor sanki biraz.
Sesim geliyor mu?
Aranan kan bulundu.
Bir konuşsana bir daha Deniz.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Hoş geldiniz Deniz Hanım. Ersin Üzgün. Kardeşim hoş geldin.
Ersin üzgün.
Selamünaleyküm.
Ersin attım lobiden üzgün Ersin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne oluyor oğlum?
Oyun var mı? Merhaba, hoş bulduk.
Var var ya. Oynar mıyız? Oynarız oynarız. Neden oynamayalım?
Var olmaz mı?
Tamamdır.
Bir dördüncümüzü de bulalım da bir.
Ya sen yeter ki oyun iste.
Başlayacağız inşallah.
Deniz Hanım nerede oturuyorsunuz?
Hmm.
Ne iş yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat?
İstanbul'da oturuyorum.
Evet.
Oha.
Nereye istersen.
Tamam, merhaba.
Anan avrat.
İyi iyi iyi.
Esin Hanım hoş geldiniz.
Oy, ben erkek sandım.
Hoş bulduk. Nereye geldim aman aman.
Aman aman nereye geldin Esin Hanım?
<laughs> Oyun var mı?
Tabii
Esin Hanım.
Aman aman.
ki olmaz mı?
Nasıl geldim buraya ben anlamadım. Dur bakayım.
Esin Hanım nerede oturuyorsunuz?
İstanbul'dayım.
Esin kimin bayrağına geldin bir doğru söylesene.
Harbi mi? Ben bayrak atmıyorum ki.
Ya Alinacığım Senin bayrağına geldim.
Benim bayrağıma mı geldi? Allah'ım.
Evet evet.
İsmin Esin değil mi? Ben Esin dedim ama sana.
Yani ben Esin.
S'le başlıyor.
Evet, kalp gözün açıkmış senin de.
Çok güzel isminiz varmış maşallah.
Es.
Teşekkür ederim.
Sen de.
Başlıyorum ben o zaman.
<laughs> Oynuyor muyuz? Ha, tamam.
Olur.
Oynayacağız mı?
Oynuyoruz oynuyoruz.
Yerim senin o ağzını. Gençler şimdi olayı az çok anlamışsınızdır. Şimdi ne yapıyoruz? Kızlara yavşayacağız Alina ile beraber. Bakalım hangimiz kız düşüreceğiz. Bu arada değişik bir video oluyor.
Ben biraz bot olabilirim.
Klasik video satmadığım için gençler size böyle bir değişiklik olsun. Şimdi kızlara nasıl yürüyeceğim abinizden iyi ders alın, tamam mı? Bak kızlara nasıl yürünür izleyin şimdi.
Evet, Anox Bey.
Aşkım ben Sky kullanıyorum. Sana verebilirim bir şey M4'ümü.
Esin Hanım kıyafet
Ne hiç sorun değil.
Tamam.
atayım mı Esin Hanım?
Kıyafetim kötü mü benim?
Aa, ne demek istedin sen şimdi Esme?
Ne demek istedin?
Tamam, şu saç daha güzel olabilir belki sana.
Ben kime yaşıyorum?
Nereye atlıyoruz?
Alina Hanım nereye atlayacaksınız?
Şimdi Yasin'e gidip başımızı ağrıtmayalım. Bir rozok yapalım bence.
Bir poçinki yaparım ya bence.
Poçinki falan. Aynen Poçinki'yle. Esin Hanım siz yanımdan ayrılmayın benim. Biz tek başımıza bin alırız ya.
Of,
Sıkıntı yok.
Deniz Hanım sevgiliniz var mı?
tamam. Tamam, bendesin. Win bizde.
Sevgilim yok.
Deniz Hanım sevgiliniz yok değil mi?
Gelen var mı?
Eminsiniz.
Yani en son yoktu.
En son
Biri benimle
<laughs>
yoktu.
sevgili olmadıysa
Artık yok.
Her an olabilir yani diyor.
her an açığım tabii.
Hmm.
Benim de sevgilim yok da o yüzden söyledim.
Ya silah bulamadım.
Deniz Hanım, biz seninle tanışmadık da tanışabilir miyiz?
Efendim? Tabii tanışalım.
Ha, Deniz'e mi bayraktan geldi? Aynen.
Evet evet.
Evet.
Hı.
Deniz Hanım İstanbul'da
İsminiz neydi bu arada?
Anox'la biz arkadaşlar.
oturuyorsunuz. Recep benim ismim.
Aa, Recep'ciğim memnun oldum tanıştığıma.
Benim Esin.
<laughs> Ya Recep'ciğim falan diyorsun bak beni şımartıyorsun.
Deniz Hanım. Hı.
Ya
<laughs> Nasıl şımarmayacak?
Ne iş yapıyorsunuz Deniz Hanım?
<laughs>
şımarmayacaksın aşk. Ben havalimanında çalışıyorum. Sabiha Gökçen Dış Hatlar.
Beni uçurur
Hostes misiniz yoksa?
Oy.
musun?
Anox da tam bir pilottur biliyor musun Deniz? Çok yanlışsınız.
Üf, yemin ederim var ya.
I got supplies.
Ya
Harbi pilotum bu arada.
sevdiğiniz bir uçak türü var mı?
3x lazım mı Alinacığım?
Var var.
Yok bebeğim bana bir sen lazımsın da.
Ya deme böyle bak düşerim.
Deniz Hanım.
Ben şey istiyorum. 8X istiyorum.
Size de
Efendim?
Ben size yavşıyorum ama kusura bakmayın.
sorayım bari. 4x lazım mı?
Ama tek bir sıkıntı var, ben sünnet olmadım. Sorun olur mu senin için?
Yok çok sorun teşkil etmiyor.
Değil mi?
Ötüyor mu?
Öten ne?
Öten kuş işte, kuş ötüyor.
Boş ver aşkım. Kuş kuş.
Evet, tamam.
Muhabbet kuşu. Muhabbet ediyor onlar öyle.
Bu arada benim muhabbet kuşum var, konuşuyor bu arada.
Hesap düşünmeyeceğim.
Deniz Hanım isterseniz bir Instagram verirseniz konuşan kuşumu atarım sana.
Teşekkür ederim. Bağırıyor.
Ben cidden var bu arada, yemin ederim bak. Deniz Hanım bana görüldü attınız daha yeni de bir üzüldüm.
Yani görüldü değil de Instagram için biraz erken değil mi?
Deniz Hanım takmıyor şu an.
Bir tanışsaydık ya. Ne Instagram'ı hemen?
Hiç değil vallahi bu arada hiç değil.
Bu ne oldu sanki?
O zaman şey yapalım. Bak benimle bir iddiaya var mısın?
Ne iddiası?
Bana bir kill sayısı ver. O kadar kill alırsa Instagram'ını alırım. Kabul mü?
Peki 10 kil.
Hayda çok easy oldu bu arada direkt Insta'yı yaz alta. Esin
<laughs>
Bir de
aşko ben nasıl alacağım peki?
Aa, ben sana direkt veririm bebeğim, istemene bile gerek yok.
ne oluyor oğlum?
Ay.
Sonuçta Alina yani.
Deniz Hanım arabaları sever misiniz?
<laughs>
Arabaları severim.
Almayacağım seni.
Bindirecek misiniz?
<laughs>
Evet geliyorum şu an.
Gerçekten mi?
Ya Esin Hanım önünüze baksanıza bir
Hayda.
Gelemiyor artık.
götüme. Ha.
<laughs>
Esin aşkım ben sana binmek istiyorum gel.
Deniz Hanım hangi arabalardan hoşlanırsınız?
Dürbünler fazla bende lazımsa alın.
Bak ben size göstereyim.
Oo, çok güzel.
Ben süreyim gel sen bana bin.
Bakayım.
Gel.
Bu güzel mi?
Bu güzel. Diğerlerine bakayım.
Bizim bug'imizin
Bu da var.
Ay bu
Ne yapıyorsunuz
güzelliğine
da çok
orada?
bakar mısınız?
Alo.
güzel.
Oyun bitiyor. Hadi oyun oynayalım biraz.
Ya bir dakika burada Deniz Hanım da.
Çok havalı.
Gel gel.
Çok havalısınız.
Hı hı.
Tamam.
Yalnız bizim geçti haberiniz olsun. Aha bot vurdu onu.
Oha çok iyi vurdun.
Aşkım yine her zaman bizde.
Çok mu iyi vurdum?
Evet.
O.
Bir de diğer vuruşlarını görsen sen onun var ya.
Hep böyle iyi.
Üf.
Gerçekten mi?
Sana başka vuruşlarımı da gösterebilirim.
Tabii ki.
Bu adamlar nerede ya? Aha gördüm. Toki'de adam var.
Bu adamlar yasnaya dolu bence.
Deniz Hanım atlar mısınız lütfen? Ben sizi burada tek bırakamam.
Ha pardon tamam gördüm dediniz ya. Heyecanlandım.
Adam mı vardı burada?
Esin aşkım bug'imin üstünde sana vurabilirler.
Ben daha çok heyecanlanıyorum işte.
Beni korursun değil mi?
Boş burası.
Ya ben her şeyimi veririm seni korumak için.
Hı, vursunlar. Yanında öyle.
Sen beni korursan Instagram'ımı verebilirim.
Cidden vereceksin lan harbi. Şaka mı?
Evet, beni korursan verebilirim Instagram'ıma. Ve 10 kill.
10 kill ne oldu?
10 kill de var.
10 kill. Tamam sıkıntı yok ya, 10 kill kolay. Halledeceğim ben şimdi. Oğlum gençler bak şimdi bir yavşayacağım.
Buraya bakalım mı?
İyi izleyin bak nasıl yavşayacağım, iyi izleyin.
Watch out!
Deniz Hanım benzinimiz bitti de bana bir hava verir misin?
Yalnız tılsımımız yok. Şuradan tılsım alsak mı? Soldan Alina.
Ben sizi hava vermeyi çok isterdim ama.
Aşkım sen bayıl ben seni koşa koşa kaldırmaya giderim merak etme.
Ya deme.
Ama yine de alalım biz ne olur ne olmaz gel.
Gel alalım. Sanırım bizim buggy'yi <laughs> çalıyorlar.
Ya sen benim
Bagim ne
<laughs>
için araba mı çaldın sen benim için?
oldu?
Çaldılar.
Evet. Gel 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 tekerimizi aldılar.
Esin nasıl?
Ya sana kurban olurum ben.
Yazıklar olsun.
Haber sizin ya.
Ya demesen öyle. Ama gitmiyor arabamız. Ne yapacağız? Aldılar tekerini.
Gider gider böyle devam et. Aha.
Araba kaldı.
Recep Bey duydunuz sesi.
Gel bebeğim gel biz buradan böyle gideriz.
Deniz Hanım çok korkmaya başladım. Benim ayağım titriyor Deniz Hanım.
Hmm.
Watch out!
Şuraya çarp, şuraya çarp.
Korkmayın ben sizi koruyacağım.
Hayır hayır ben sizi koruyacağım Deniz Hanım.
Korudun şu an.
Sana denizciyim desem olur mu?
Ya etkilenirim ama.
Keşke.
Havada aşk kokusu var.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle demeyin şimdi.
Korkarım ama galiba.
Yanlış anlamasın. Burada tılsım var.
I got supplies.
Neyi yanlış anlayacağım onu anlamadım.
Bizim var.
Yani hemen böyle sonuçta ayıp yani.
Ne ayıp?
Yanlış bir şey mi yaptık burada, ayıp olsun?
Yok yanlış bir şey yapmadık da hani böyle ayıp olur falan ne bileyim böyle.
Daha yeni tanışıyoruz ya belki ondandır.
Kırılmanı üzülmeni istemem evet.
Niye lan? Ne alakası var oğlum kırmakla?
I got supplies.
Ben sana çıkma teklifi mi ettim sanki?
Hani şimdi sen birazcık böyle şey bana yürüdün
<laughs>
I got supplies.
yani.
Yo.
Üç katlı mı? Hangisi mavi değil mi?
Ne alırsın Instagram'ı sen böyle.
Sen bana yürü. Bu arada üstümde 3 kişi var.
Nasıl ya? Canım enerji değil mi?
Aa, yapma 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 yapma.
Yapma.
Tamam çok güzel. Esin Hanım beni kurtaracaksınız herhalde.
Yani doğum burada olmadığına göre bana kaldı.
Çok iyi. Siktir ya.
Gösteriyorsun.
Smokladım.
Tamam.
Neden neden?
Çekme be.
Göstermedim ki, adam pencereden vurdu. Bende böcek var, geliyorum geliyorum. Dikkat edin siz ölmeyin.
Sen böceğin var.
Tamam. Buraya inme istersen.
Bir kızlar bir tık sessiz. Yakın var üstünde.
Ben nereye insem ya? Alena yumruk mu yiyorsun lan yavaş yavaş canın?
<laughs> Hayır hayır.
Bir saniye.
Uzakta.
Nereye atlasak ki biz ya?
Kanka orada onlar da çıkamaz. Biz bence safe bir yere atlayalım.
Severni severni severni.
Boost yapalım. Aynen.
Ay ay duvar yedim. Çocuğu sen.
Ya küfür etme ya Deniz Hanım.
Sorry. <laughs>
Deniz Hanım siz böyle çok küfür ediyorsanız biz seninle anlaşamayız ama. 3 kilim var ya. Benim acil kill almam lazım.
Yapma Deniz gelme. Sağ taraftan.
Aa buggy buldum. Buggy'yi alıp geliyorum. Deniz Hanım bak kendimi çok eksik hissediyorum şu an. Yanımda siz yoksunuz.
Etme etme bir tanem gel.
I need a stock.
Bekle.
Bir tane. Bana mı dedin?
Alena orada adam mı var Alena?
Evet sana dedim tabii ki de.
Kanka sniper'lılar var. Yani dolu.
Ananı
Hocam.
Teşekkürler
Ya ileri
yapma.
canım.
tarafta.
Yapma. Hala ben burada öldüm büyük ihtimalle, haberin olsun.
Geliyorum.
Oraya kafa atsana.
Taş mı?
Kulübe kulübe. Yaptın o sporu. Aha
Dışarıda mısın Deniz?
Gidiyor kanka bu
buggy geldi, buggy geldi.
Watch out!
üstte üstte.
Çıktım oradan.
Kaçalım mı? Bizimkilere.
Benim buradaki kaçtı yalnız üstte. Ha, şurada.
Watch out!
Ha adam önümde.
Tüm çatılarda
Şurada biri var.
Arkadan yiyorum.
adam var ya.
Hmm. Gel oynasana.
Sana mı sıktı o?
Çok iyisin.
Yok yok gel bana.
Faruk Bey yani dikkat edin burada.
Şuraya baksana.
Watch out!
Şu ağaca baksana bir kanka.
Bekle.
Göreceksin onu.
Bekle tek şöyle.
Çok iyisin. Tam arkamdan sıkan vardı aslında.
Eyvallah. Kaç kaç oradan. Şu an var ya kendimi çok eksik hissediyorum ya.
Bak atıyor sniper gördün.
Deniz Hanım artık gelecek misiniz yanıma?
Kanka araba
Geleceğim hemen geleceğim.
Altta.
alın da gelin bari buraya.
Kaçıncı
Nerede
Bunlar
kattaydı o?
adamlar?
sniper atıyor la.
Geliyordum.
Nereden sniper atıyorum ben niye duymuyorum?
Watch out!
Şimdi bakıyoruz. Şuraya kafa atıyor.
Nasıl gideceğim, arabam yok.
Evet Deniz Hanım siz nereye geliyorsunuz? Buraya gelin.
Ben geleceğim. Ha ha şurada şey var. Buggy var onu alayım.
Oynayamıyor sensiz ya. Yürüyüşü bile değişti Deniz.
<laughs> Kıskanıyorum.
Ya.
Gelirim. Ne alaka ya? O kadar da değil.
Yo valla ben görüyorum şu an kendi gözlerimle yani.
Deniz Hanım beni beğendiniz mi?
Farkındayım değişmenin.
Doğru söyleyin.
Yani konuşman çok etkileyici ama o kadar şey değil yani.
<laughs>
Bir de söz verdiğin sözleri tutmuyorsun.
Nasıl yani?
10 kilo alacaktın. Daha bir kil bile alamadın.
Ya nasıl bir kiralamadım?
3 falan oldu ya. Kaç oldu?
<laughs> Kaç kilim var?
Ya söyleyemem şu an onu burada.
Yani bilemedim.
Onu söylersem şimdi
Drop var kanka şurada.
Watch out!
engelleyebilirim aynı şeyden.
Sevenli dolu mu?
Bu ne? Anox Anox. Bak bak çalıyor çalıyor. Severni'deki çalacak lan.
Lan nerede? Diğeri nerede? Gördüm.
Kanka çaldı bak, Nagihan var burada bir tane. Gel.
Ben soldan açılıyorum, soldan açılıyorum.
Bizon atıyor neredeyse bana.
Biraz bekler.
Aynen. Bitti.
Benzini bitecek, yolda kalacağım.
Tam öldü direkt.
Bitti hatta.
Sniper atan da buydu kanka herhalde. Dur bakayım ben ona bir. Kız ponçik.
Deniz Hanım neredesin ya?
Kilimi çaldım ama.
Vallahi özledim bak.
Ya aman Recep Bey ne özlemesi hemen.
<laughs>
Ya
Hep böyle misinizdir herkese karşı?
hayır, ilkim.
Tez canlı.
İlk defa böyle heyecanlandım yani, ne bileyim.
Hani herkese karşı böyleysen ben istemiyorum yani.
Ya ben ilk defa bir kızla konuşuyorum hayatımda.
Şükür kavuşturana.
Nasıl konuşacağımı bilmiyorum.
<laughs> Aman Allah'ım.
Bak gizli gizli drop falan çözüyor burada senin için.
Allah Allah.
Onları sana verecek şimdi 3 seviye kask, yelek.
<laughs>
Evet evet. Bende zaten 3 seviye kask yelek var.
Hiç demiyor gidiyorum diye de.
Hatta hayır hayır, ben drop almıyorum Deniz Hanım.
Bayılsa diyecek ama.
Size bekletiyorum burada.
Deniz mi?
Deniz Hanım.
Ya.
Oğlum beni de karıştırmazsın be.
<laughs> Ne kadar resmi.
Geliyorum, kollarını aç.
Denizciğim, drop'u başka birisi almış ama burada M4 var.
M4'üm var, teşekkür ederim. Kalan kırıntıları toplayabilirim.
Senin için kendi kaskımı bıraktım buraya.
I got supplies.
Lan bakta kaldım, bakta kaldım, bakta kaldım.
Oh güzel güzel.
Bine mine basılmıyor. Şu arabayı çek şuradan. Lan lan.
<laughs>
Burada burada.
Oğlum ne oldu?
Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Lan, lan ne gitmesi?
Ha, tepe sislendi anne.
Baksana drop'un orada kaldım.
Watch out.
Bana bomba at.
Aa Nox. İlk fight attığımız ilk fight attığımız yer.
Bomba yok.
Bomba at. Al bomba atıyorum. Al yanıma gel, bomba atıyorum ben.
Gel.
Allah'ım Deniz Hanım bak. Aa,
Orada fight var herhalde.
Attın mı? Yok. Görünmüyor bomba.
attım attım.
Ha. Hayır.
Oha!
Sahilin yanındasın.
Ciddi misin?
Nerede?
Ananı avradını.
Ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor orada? Oha.
Oğlum ben buraya ne ara geldim?
Buradaydın zaten hayatım.
Hani ya bak hayatım falan diyorsun.
Pardon Recep. Bir an benimsedim de böyle şey oldu. Yanlış anlamadın değil mi? Özür dilerim. Gel.
Yok yok, ben de heyecandan yürüyemedim fark ettiysen.
Yalnız burada mevzular var.
Watch out.
Hemen geliyoruz.
Bekle aşkım, bakacağız biz mevzulara gel.
Atla da gidelim.
Yatalım senin siste yatalım aşkım. Ama gözükmüyorlar.
Görünmüyor.
Neredeler?
Info.
Watch out.
Şurada bir yerdeler.
İlk fightladığımız yer.
Bak nasıl ölecekler şimdi.
Onlar vurduğumuz adamlar mı diyeceğim ama yok, onlar direkt öldü ya.
Arabayla gelmişler yok.
Bayağıdır sis var orada ya.
Deniz Hanım çok güzel durdunuz bu arada.
Hı hı.
Keşke biz de gelebilsek oraya.
Genelde böyle durur musunuz?
Aa öldü. Evet.
Watch out.
Aa buraya bir önümüzde bir şey mi yaptılar?
Adam arkanızda
Deniz Hanım, Deniz Hanım
Watch out.
arkanızda arkanız orada.
korkmayın.
Aa başka yer var gidelim. O yukarıya aldım ama.
Arkanız dolu dedim ya. İki kişi arka.
Aldım oraya. Recep Bey düşmeyin lütfen.
Şey tünel
Düşmezseniz
Watch out.
girişi.
her şey çok güzel olacak. Sizi bekliyorum.
Deniz Hanım rahat olur musunuz lütfen? Yanında ben varım senin.
Hep böyle misindir?
Ya Deniz Hanım size geleceğim diye bayıldım bak ama. Aa zıplıyor zıplıyor zıplıyorlar zıplıyorlar.
Yapma. Tam zıplıyor, sıkma sıkma sıkma, zıplıyorsun, sıkma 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 sıkma.
Alino'nun bir canı var. Zıplıyor.
Tam sıkma. Dur finishlemesine konuşalım
Tamam.
Esin.
çocuklarla, video
Esin Hanım.
Nasıl geleceğiz?
boş olmasın.
Esin Hanım lütfen yardım eder misiniz?
Bir saniye.
Zıplaya git zıplaya zıplaya git çekmesinler.
Oğlum bu win'i almamız lazım bak daha kilim yok 10 kilim var.
Tepe var. Bakıyor.
Keşke Deniz de beni böyle kurtarsaydı.
Baydım tepeyi.
Ne varsa bizde var karşım.
Oy Esin Hanım ne yapıyorsunuz?
Yapıyoruz bir şeyler.
E-sporcu musunuz siz yoksa?
Oynadım.
Helal lan oğlum bu yamaç zıplamıştı ya.
Zıplıyorlardı ama neyse.
Ya yaptığınız terbiyesizlik bak ha.
Oy Esin çok iyisin,
Oy.
Ay.
bombayı aldım iyisin sen ya.
Esin sen bombalamayı seviyorsun herhalde.
Ya. Kodadım. <laughs> Bombacı.
Oy. Ay, ayak izi mi vardı az önce? Gördünüz mü?
Evet bunu baymıştım ben.
Adam var bence, adam var.
Bunu tutmuşlar herhalde. Bir kişi daha olması lazım.
Aha bak soldan atıyor gel.
Hı, sağ taraf.
Ay yok.
Ama yakın olması lazım ya.
Kovum yok.
Şey dolu.
Geliyorum geliyorum.
Şura.
Sakin ol.
Üf aşağıda mevzu var.
Kanka burası çok açık be. Üf, araba yok bir şey yok.
Buradan gidelim.
Evde mi adam?
Hayır hayır hayır.
Bizi atıyor. Görmüyorum.
Sis de yok bende.
Ha, evden atıyor şurada.
Ben gördüm ben gördüm.
Evde mi? Dışarısı da var.
Alana girmemiz lazım.
Evde arkada.
Alana girmemiz.
Alana gir alana gir alana bir yandan da.
Birini baydım ama. Helal.
Tam burası girdi kanka.
Alana gitmemiz lazım ama.
Alan dışı gelen olacak.
Bitmedi bitmedi, bir kişi daha var.
Var var da ama alan dışı.
Deniz Hanım neredesiniz ya?
Ben geçiyorum.
Recep Bey beni korur musunuz? Biraz şey oldum da.
Ne oldu?
Araç var orada. Korktum.
Neredesiniz? Bakayım bir.
Bu alan bizi öldürür mü? Şu araçlarını alacağım adamların.
Evet evet son alan.
Deniz Hanım bak alan dışısınız, dikkat edin.
Önümüzde buggy var. Onu alsak mı?
Oy önümüzde fight var, önümüzde fight.
Önümüz sis. Sağda da adam var. Ona dikkat et Ano.
Ay benim canım yok. Durma durma. Hala bir canım burada.
Bir tanesi nak. Bir nak da orada.
Tam çok iyisin.
Kitleyim aldım.
Kanka çok çıkın.
Nazlıcan kusura bakma.
Kitiniz var mı?
Tutuyor mu?
Oğlum ne oluyor Deniz?
Ben de yok birisi sardı.
Alina kitin var mı canım?
Oğlum Deniz'i tutun bak.
Sol taraf var.
Cinayet çıkartırım.
Yenge bana emanet karşım.
Kitleyim ben. Önünüzde olama Alina.
Deniz canın acıdı mı?
Tamam.
Deniz.
Biraz evet canım acıdı ya. Parmaklarım falan böyle bir sızladı.
Öpünce geçer mi peki?
Onlar bu tarafa geliyordu.
Ya öper misin gerçekten? Hı?
Ya şapşallar.
Ya canım acıdı.
Yapma. Nerede?
Ya senin bu canın acımaz bence ya.
Şuradan. Sis var mı Recep? Neredesin? Recep çok uzak.
Bayağı vurdum o adamı.
Es beni alabilir misin?
Tam info ver.
Şurada.
Watch out!
Şu kayada.
Marked a location.
Şöyle taş.
Ay.
Ya deyim ben.
Esin harbi tam bir bombacı bu
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim bu arada size.
arada. <laughs>
Umarım.
Misiniz lütfen?
Nerede aşkım?
Ya
Recep git
Aa yapma.
Parzival.
Nerede?
atsana, hiç bana bakmıyorsun.
Parzival lütfen yapma
Nerede?
Nerede?
ama Parzival ya. Bak nereye yatmış.
İnfo var
Nerede
Watch out!
mı?
nerede?
Watch out!
Aa bir dakika kim tutar beni? Esin tuttum bu arada.
Geldim sana.
Aha öldüm öldüm.
Sahile mi yatıyor lan? Ha gördüm tamam.
Öldüm ya, Allah kahretsin ya.
Ne yapıyorsun orada hiç
Kör oldum oğlum.
Maalesef artık veda de.
besle bizden ya.
SGK Instagram.
Adam mermi yemiyor ki.
Aa teki de sağda. Teki de sağda.
Bug'da.
Niye ya Esin? Bag'da mı?
Mermi yemiyor. Bug'da.
Oğlum nereye sıkıyorsunuz lan siz?
Bug'da bug'da
Bak
Bak oraya.
adam.
Deniz'le Bag'da adam.
Bug'da
Ya da arkasında bir şey var.
Bak.
O adam beni öyle vurdu zaten. Yoksa vuramaz yani Deniz biliyorsun. Deniz adam önünde bak. O kayanın arkasında.
Aa ben neredeyim?
Evet.
Bug var herhalde burada.
Bak bak girmiyor gördün mü?
Bak aa.
O da onun arkasında işte.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Adam mermi yemiyor.
O ama o size mermi atıyor, haberiniz olsun.
Ne yapıyor?
O sizi öldürebiliyor.
Atamıyor o da.
Lan beni öldürdü ya.
Kanka seni
Watch
Oha buraya
şurada vurdu.
out!
geçemiyorum.
Nerede vurdu ya? Saçmalama.
Bir şey yapmışlar buraya baksanıza.
Seni kumsalda vurdu seni. İşte lan. Onun içine
Geçilmiyor ki buraya
Awesome.
giremezsin ki.
bak.
Oğlum ne oluyor?
Aa mermi yemiyor.
Aa önünde yatıyor Alina. Alina önünde yatıyor.
Adam yatıyor.
Watch out!
Yok.
Oha giremiyorum.
Aa, ne kadar çok vurdum gördün değil mi? Bug yapmışlar.
Mermi yemiyor. Ya yemiyor.
İşte. Deniz gösterme.
Ay,
I need a weapon.
Deniz. Abi şaka mısın?
Göstermiyor bir şey ki, bu saçmalığa bak ya.
mermi yemedi ki.
Şaka mısın? Nasıl bir bug bu?
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Şaka gibi ya. Adam mermi yemiyor karşımda.
Gerçekten ya.
Bir de duvardan geçemiyoruz. Ah be iki kille kaybettim.
Deniz Hanım.
Efendim?
8 kill uyar mı?
Hayır.
Bug'lıya öldük ya. Bu yani bence sayılır.
Win bizimdi.
8, 9, 10 kilo vardı şu an yani değil mi Anox'un?
Yani aynen.
Hı hı.
Onlar bug'la hile yapmış. Onlar öyle oyun yok.
Ya bu arada ben
Böyle bir şey nasıl yapabiliyorlar? İlk defa gördüm ya.
hiç ciddi oynamadım bu arada.
Bana güzel bir mesaj istek atarsan sana belki Instagram'ımı verebilirim.
Aa.
Değil misin sen?
<laughs>
Evet.
Pembene beyaz olabilirim.
Yani ben buna
Ay ne oluyor? E biz çıkalım o zaman.
İstek attım Deniz Hanım, gördün mü?
evet gördüm. Kabul edeyim mi? Ay dayanamayacağım. Fazla naza aşık sandırır.
Kanka sen alıyorsun işte oğlum.
<clears throat> Efendim?
Deniz Hanım. Instagram vermenin zamanı gelmedi mi sence?
Ya veriyorum. Yazıyorum özelden.
Esin aşkım bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar ama yine de sen bilirsin.
Ah be.
<laughs>
Yazdım.
Bakıyorum. Şimdi istek atıyorum.
Yazıyor musun?
Kabul eder misin Deniz Hanım isteğimi? Takip eder misin beni?
Ederim, ederim. Sen istek at.
Attım.
Recep sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sen video falan mı çekiyorsun ya? 17K takipçin falan var. YouTube falan bir şeyler diyor.
Lan hangi profile girdin?
Evet.
Yanlış profil o.
Yanlış mı verdin? Ne yaptın ya?
Emin misin? Yani ben bu sensin ya. Senin profilin yani.
Olabilir ya.
YouTube falan diyor.
Ya saçma şeyler yapıyorum işte Instagram'da da.
Bence
Video çekmiyorum. Birazdan.
Ben senin YouTube kanalını falan inceledim de bu video falan ne alaka?
Ya bazen çekiyorum işte ya canım sıkıldıkça.
Yani bilmiyorum da bizi
Ne videosu?
Yok ya Esin biri yer biri şey yapar şey yaparmış. Biliyor musun?
Neyi ne yapar? Yok bilmiyorum.
Bir de ben bir bak sen bir de ben yapayım.
Ya bir yerleri şişerse hesabı.
Ya ben şimdi sizi videoya çektim de bunu paylaşsam sorun olmaz değil mi?
Ben alamayacak mıyım ya?
Nasıl yani?
Ya alsaydım da Instagram öyle söyleseydin ya.
nasıl yani?
Yine bize ekmek çıkmadı.
Benim için fark etmez. Sadece oyun oynadım.
Nasıl yani bana karşı duyguların sahte miydi?
İnanmıyorum.
Yo gerçekti bu arada.
Çok üzüldüm şu anda.
Lan gerçekti
Belli.
Böyle bir şey yaptıysan.
gerçekti diyorum gerçekti.
Gerçekti bu arada bana yazıyordu duyduğum en güzel ses Deniz oynayamıyorum çok heyecanlandım falan diye. Yani Deniz gösterebilirim inanmıyorsan.
Anne beni niye ifşa alıyorsun ya? Ben bir daha kimseye bir şey demeyeceğim ya.
Bana yazıyordu sürekli o ondan bu kadar çok bayıldı.
Ya.
Yoksa o 10 15 20.
Ben de senin sesinden çok etkilendim Recep.
Peltek diye mi?
İnşallah video değildir.
Esin sen
Ay bir şey oldu
Ama video değildir umarım.
rüyadasın herhalde.
ekranıma yazı geliyor. Videoda değildir yani.
Bir dakika, bir dakika kızlar ben hemen geliyorum. Oğlum bu nasıl video oldu ya? Yemin ediyorum. Gençler vallahi yani ilk defa böyle bir konsept denedik. İlk defa böyle bir içerik denedik. Yani olmuş da olabilir, olmamış da olabilir ama bu tarz zaten anlamışsınızdır konsepti. Bu tarz videolar istiyorsanız gençler bir yorumlarda belirtin. Nasıl yapalım, nasıl edelim. Dediğim gibi Alina da yeni kanal açmış. Alina'yı da bir destekleyin. Anox'tan geldik diye. Adamsınız siz burada. Gençler bu tarz videolarda devamını istiyorsanız zaten yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.